O gün saat iki buçuk gibi bize e, bölge dışında bir e, solunum sıkıntısı yaşlı bir bayan vakası verildi. Biz de solunum sıkıntısı yaşandığı için hızlı gitmek zorundaydık. E, uyarı sesimiz ve uyarı ışıklarımız açık bir şekilde seyir halindeyken e, Adnan Kahveci Caddesi No sekiz yüz seksen üç önünde bir trafik kazası oldu bizim önümüzde. Biz de o olaya dahil olduk.
E, Nasıl bir kaza oldu?
Karşıdan bir motor geliyordu. Ben motorun gelişini gördüm ama çok kısa bir süre içerisinde benim önümdeki araç benim önümdeki şeritten sol şeride geçti ve çarpışma gerçekleşti. Bu çarpışmadan sonra e, motor sürücüsü motorla birlikte yere savruldu. Motorcunun arkasında da bir tane bir çocuk vardı on iki on üç yaşlarında. Motor onlardan kurtuldu, benim önüme doğru geldi. Ben sağa tabii kırdım aniden çevik bir şekilde ve motorla birlikte sağda duran arabaya vurarak durmak zorunda kaldım.
Hı hı. E, peki neler yaşadınız o anda? Neler hissettiniz?
Tabii biz o anda kendimizi unuttuk. Kaza geçirdiğimizi falan bir kenara bıraktık. Hemen ilk yapmamız gereken yaralıya müdahaleydi.
Hı hı.
Arkadaşlarım Şennur Köse yanımda bulunan arkadaşım ve Merve Sayın arkadaşımla birlikte pan- panik yapmadan seri bir şekilde yaralıya müdahale ettik. Yaralıyı ambulansa aldık, stabil bir şekilde soktuk ve ikinci bir ekip çağırarak hastane sevkini gerçekleştirdik.
Peki sizi e, bu kadar soğukkanlı olmanızın sebebi nedir? Yani e, bir kaza önünüzde bir can pazarı yaşanıyor ve siz e, hiçbir şekilde e, panik yapmadan direkt e, işinize devam ediyorsunuz.
Şimdi biz zaten aldığımız eğitim gereği ve yaptığımız iş gereği öncelikle kendi hayatımızı tehlikeye atarak başkalarının hayatını kurtarmak adına bu işi yaptığımızdan dolayı bunlar bizim o, yaşantılarımız içerisinde olağan şeyler. Bu gördüğünüz kaza olduğu için gündeme geldi. Oysa biz günün her saati gittiğimiz her vakada böyle bir olay vuku bulacak şekilde çalışıyoruz ve yaşıyoruz.
Peki e, ambulans şoförü olarak sizi en çok sıkıntıya sokan şey nedir trafikte?
Trafikte e, bir sürü sürücünün duyarsız olması, e, artı duyarlı sürücülerin de nasıl yol vereceğini bilmemesi. Yani düşünün, sağdaki şeritteki de size yol vermeye çalışıyor, soldaki de yol vermeye çalışıyor. E, ambulansın e, megafonuyla ben ne kadar yönlendirsem yönlendireyim, benim yönlendirmeme kulak asmadan biri sağa geçiyor, biri sola geçiyor. Tabii o arada biz manevra yaparak arkadaki hastayı da düşünerek tabii yani e, yol bulup ilerlemeye çalışıyoruz. Yani halbuki bunun bir sistemi var. İkisi de bulunduğu yerin yanına açılırsa, yani bir sağdaki sağa, soldaki sağa, orta boşalacak ve biz rahatlık bir şekilde, daha seri bir şekilde, ayrıca da kaza tehlikesi olmadan Yürüyüp gideceğiz ama tabii bu olmuyor.
Fermuar sistemi.
Sağdaki sola geçiyor, soldaki sağa geçiyor. Kimisi bize yol verdikten sonra arkamıza takılıyor, bizi takip ediyor. Kimisi adam sola geçiyor, bize yol veriyor. Bir bakıyorsun benden öne, önü boş ya. Ben halbuki dursa orada o yolu ben kullanacağım. Yani böyle şeyler bizi sıkıntıya sokan şeyler.
Peki o günle ilgili neler söylemek istersiniz? Hani e, işte...
Vallahi o günle alakalı söyleyeceğim, e, sürücü arkadaşların özellikle motor sürücülerin daha dikkatli motor kullanması. Yani orada Cenab-ı Allah'ın bir lütfu oldu. Ben özellikle şunu söylüyorum, başka arkadaşlara da söyledim. on üç yaşında bir çocuk vardı motorcunun arkasında, hiçbir güvenliği olmadan sadece sarılmış. Allah onu korudu, onun adına hepimizi korudu. Ben öyle diyorum yani.
Eee, o gün vakaya seyir halindeyken bir kaza oluştu ve biz de bu kazanın içerisinde bulunduk maalesef. Eee, ama bu bizim mesleğimizin gerekliliği, aldığımız eğitimlerden dolayı soğukkanlı ve serin bir şekilde eee, vakaya müdahale ettik. Eee, orada gereken her şeyi yaptık. Eee, daha sonrasında başka bir ekip arkadaşlarımıza teslim ederek hastanın hastaneye nakli sağlandı.
Peki yaraların durumu nasıldı?
Eee, bir çocuk vardı, hiçbir yara almadan tutunarak kurtuldu ve onu gördüğümüzde çok sevindik. Eee, diğer arkadaşın da hafif kırıkları, eee, farklı şikayetleri vardı bu şekilde.
E, sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? E, işinizle ilgili vatandaşlardan beklentiniz, sürücülerden beklentiniz?
Evet, eee, kaza maalesef her zaman İstanbul trafiğinde fazlasıyla yaşanıyor.
Hı hı.
Eee, ambulansa özellikle sirenleri açıkken eee, daha hassas ve duyarlı olmalarını istiyoruz. Eee, özellikle olay yerlerindeyken maalesef vakaya müdahalemiz sırasında eee, bize müsaade edilmiyor böyle olaylarda panik vesaire birçok şey oluyor.
Hı hı.
Eee, bu konularda bize müsaade ederlerse eee, işimizi yapmamızda daha çok seviniriz.